Dostlar merhaba. Hoş geldiniz dersime ve soru çözümüme. Evet, bir serinin daha sonuna geldik. Konu öğreten, konu özetleyen soru çözümünü noktalama işaretleriyle sonlandırıyoruz dostlarım. Sözcükle yapıdan itibaren aldık. Bütün dil bilgisi konularını soru çözerek özetledik. Beni takip edenler neyi kastettiğimi anlıyordur. Beni ilk defa izleyenler bu seriyi, eğer dil bilgisiyle ilgili kronik sorunları varsa bu seriyi mutlaka baştan sona böyle dikkatli bir şekilde izlemesi gerekiyor. 20 sorumuz var yine. Bu 20 sorunun 15 tanesi konu özetleyen, konu öğreten sorular. El emeği, göz nuru, yani YouTube'da örneği yok bu soruların diyebilirim. Geri kalan 5 soru ise ÖSYM tipinde. Ben bu soruların PDF'ini daha önce sizle toplulukta paylaşmıştım. Ama eğer edinmediyseniz bu videonun açıklamalar kısmında ücretsiz bir şekilde yer almaktadır. Desteklerinizi de bu anlamda esirgemeyin dostlarım. Haydi dilerseniz hemen soru çözümüne başlayalım. Aşağıda verilen ifadelerden hangisinin örneği yukarıda yoktur demiş. Şimdi kitap, dergi ve benzeri künyelerin sonuna nokta konur. Saat ve dakika gösteren sayıları birbirinden ayırmak için nokta konur. Tarihlerin yazılışında kullanılır. Genel ağ adreslerinde olur. Tamamlanmamış cümlelerin sonuna, tamamlanmış cümlelerin sonuna nokta konur. Noktanın 5 tane özelliğini vermiş. Hangisinin örneği yukarıda yok? Saatler geçtikçe yollara mahzun bir ıssızlık çöküyordu. Bu bir tamamlanmış cümle. Dolayısıyla şu E şıkkını eleyelim. Yardımcı doçent doktor Eymen Mercan'dan randevu aldım dediğimizde bak burada bir kısaltma var. Kısaltmalarla ilgili bilgi verildi mi burada? Bakıyorum kısaltma yok. Bir de tamamlanmış cümle. Tamam. Şurada bir tarih gördüm. Tarih neredesin? C şıkkında. C'yi de eleyelim dostlar. Toplantı 13'te başlar. Bak sıfırları okumuyoruz, dikkat. 13'te başlar. Saat ve dakikalar şu B şıkkında eleyelim. Agah Sırrı Levent, Türk Dili Gelişme falan filan vıdı vıdı. Bu bir bibliografik künyedir dostlar. Künyenin sonuna noktayı koymuş. Dolayısıyla şunu da elediğimiz zaman genel ağ adresiyle ilgili bir örnek verilmedi. Haliyle cevabımız da D seçeneği olmalıydı. Peki geliyorum ikinci soruya. Aşağıda verilen ifadelerden hangisinin örneği yukarıda yoktur? Yine aynı tip soru, bize bakalım neler öğretecek. Cümle içinde ara sözleri ve ara cümleleri ayırmak için ara sözlerin ve ara cümlelerin başında ve sonunda virgül kullanılır. Uzun cümlelerde yüklemden uzak düşmüş özneyi belirtmek için virgül kullanılır. Sıralı cümleleri ayırmak için virgül, birbiri ardınca sıralanan eş görevli kelime gruplarını ayırmak için virgül, anlama güç kazandırmak için tekrarlanan kelimeler arasında virgül olur. Virgülün 5 tane özelliğini verdi. Bir bakalım şimdi. Fırtınadan, soğuktan, karanlıktan ve biraz da korkudan sonra bu sıcak, aydınlık ve sevimli odanın havasında erir gibi oldum. Eş görevli kelimelerin arasında virgülü gördük. Dolayısıyla şurada bakıyorum. Evet, D şıkkını bir eleyelim.
Umduk, bekledik, düşündük. Bu bir sıralı cümle. Dolayısıyla C şıkkını da eleyelim. Saniye Hanımefendi merdivenlerde oğlunun ayak seslerini duyar duymaz vıdı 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 gelmişti. Evet, özneden sonra virgülü koydu. Dolayısıyla şurada bakalım. Evet, B şıkkını eleyelim. Zemin bu kadar koyu bir kırmızıya dönüşünce bir an içinde olsa belirginliğini yitiriverdi sivilceleri. Ara sözlerin başında ve sonunda kullandı. Anlama güç kazandırmak için tekrarlanan kelimeler arasında virgül kullanımının örneği yukarıda yoktu. Peki geliyorum 3. soruya. Buna göre aşağıdaki cümlelerin hangisinde virgül yukarıda sıralanan görevlerin dışında kullanılmıştır? Bir bakalım. Tırnak içinde olmayan alıntı cümlelerden sonra konuşma çizgisinden sonraki alıntı cümlenin bitimine, edebi eserlerde konuşma bölümünden önceki ifadenin sonuna, kendisinden sonraki cümleye bağlı olarak red, kabul, teşvik bildiren kelimelerden sonra. Şimdi bir bakalım. Olur, ben de size katılırım derken bak bu red, kabul, teşvik maddesiyle alakalı şunu eleyelim. Bahçe kapısını açtı. Sermet Bey'e konuşma çizgisinden önce geldi. Dolayısıyla evet şu da var. Tamam, eledik. Bu akşam Datça'ya gidiyor musunuz diye sordu. Konuşma çizgisinden sonraki alıntı cümlesinin bitimine. Evet yine aynı şekilde. Tamam, bunu da eleyelim. Devam edelim. Aç karnına sigara içmekle hiç iyi etmiyorsun dedi. Tırnak içinde olmayan alıntı cümlelerin sonuna. Tamam. Efendiler, bilirsiniz ki hayat demek mücadele, müsaademe demektir. Seslenmeden sonra kullanmış ve eş görevli kelimeler arasında kullanmış. Yukarıda seslenme ve eş görevli kelime ile ilgili bir ifade yoktu dostlarım. Dolayısıyla cevabımız E seçeneği olmalıydı. Peki geliyorum dördüncü soruya. Metin içinde zarf fiil eki almış kelimelerden sonra virgül konmaz. Doğrudur. Ancak zarf fiil eki almış kelimeler cümlede eş görevli olarak sıralanırsa bu kelimelerden sonra virgül kullanılır. Güzel bir soru. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde virgül kullanımı veya kullanılmaması ile ilgili bir yanlışlık söz konusudur? Hadi bakalım. Ancak yemekte bir karara varıp arkadaşına dikkatli dikkatli bakarak. Şimdi şuradaki bakarak zarf fiili olmasaydı buradaki virgülün kullanımı yanlış olurdu. Ama eğer zarf fiiller bu şekilde sıralanırsa buraya elbette virgül gelir çünkü eş görev oluşturuyor. Cumaları bahçede buluştukça kıza kendisinin adi bir mektep talebesi olmadığını anlatmaya çalışıyordu. Şimdi buraya virgül niye gelsin değil mi? Çünkü cümlenin kalan kısmında herhangi bir zarf fiil yok. Dolayısıyla buraya virgül asla gelmemesi lazım. Yanlışlık burada.
Şimdiye dek ben kendimi bildim bileli kimse devam ediyor. Köyünden kaçıp da başka köyde çobanlık, yanaşmalık, eş görevli kelimeler etmedi. Şurada bir zarf fiil var, kullanmadı. Niye? Sonrasında zarf fiil bu anlamda eş görevli kelime sıralama anlamında yoktu. Dolayısıyla geçiyorum. Meydanlığa varmadan bir iki defa İsmail kendisini gördü mü diye kahveye baktı. Varmadan zarf fiilden sonra kullanmamış. Doğru. Bu konu hakkında hiçbir çalışma yapmadan bu konuyla ilgili nasıl bu kadar emin olabiliyorsun? Evet, kalan kısımda zarf fiil olmadığına göre burada virgül kullanmaması doğru. Dolayısıyla cevabımız B seçeneği olmalıydı. Peki geliyorum 5. soruya. Şart ekinden sonra virgül konmaz. Doğru. Ancak şart eki almış sözcükler eş görevli olarak arka arkaya sıralanırsa bu sözcükler arasında virgül kullanılır. Tıpkı zarf fiil gibi. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde virgül kullanımı veya kullanılmaması ile ilgili bir yanlışlık söz konusudur. Şimdi tenha köşelerde ağız ağıza konuşurken yanlarına biri gelecek olursa hemen susuyorlardı. Şimdi zarf fiilden sonra kullanmadı. SSA'dan sonra kullanmadı. Çünkü bir eş görevli sıralama yok. Tamam, doğru. Gör gözlerinle de aklın yatarsa anlatıver millete. SSA'dan sonra kullanmadı. Gayet doğru. Ne zaman eski resimlerime baksam, maziyi düşünsem, bak arka arkaya sıralandığı için şuraya virgülün gelmesi gerekiyordu. Geldi. Dolayısıyla doğru. Ben aç yatarsam kötü kötü rüyalar görürüm nedense. Ben aç yatarsam bir SSA daha var mı ki eş görev oluşsun? Yok. O zaman buraya virgül gelmemesi lazım. Cevap bu. Öyle zekiler vardır. Konuşurlarsa ağızlarında bal akıyor sanırsın. Burada sıralı cümleleri ayırmış. Doğru. SSA'dan sonra virgül gelmemiş. O da doğru. Dolayısıyla burada herhangi bir bozukluk yok. Cevap da D seçeneği olmalıydı. Peki geliyorum 6. soruya. Cümle içinde eş görevli kelime ve kelime grupları virgülle ayrılır. Doğru. Cümle içinde virgüllerle ayrılmış tür veya takımları birbirinden ayırmak içinse noktalı virgül kullanılır. Yani şunu demek istiyor. Eş görevli kelimeler sıralanırsa bir gruplama, kıyaslama, karşılaştırma varsa gruplamanın, kıyaslamanın, karşılaştırmanın tam ortasına noktalı virgül gelmelidir. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde parantez içindeki boşluğa farklı bir noktalama işareti gelmelidir? Bir bakalım. Kitaplarını, defterlerini, kalemlerini, boyalarını tek tek toplayıp çıktı. Bunlar eş görevli kelimeler. Şuraya virgül gelmesi lazım. Erkek çocuklara Doğan, Tuğrul, Aslan, Orhan, kız çocuklarına ise İnci, Çiçek, Gönül, Yonca adları verilir. Dikkat edin, burada bir gruplama var. Gruplamanın tam ortasına noktalı virgül. Çarşıdan erik, kiraz, marul, roka sipariş ettim. Yine bir gruplama yapmış. Meyveleri sona, sebzeleri, meyveleri başka, sebzeleri sona almış. Dolayısıyla şuraya noktalı virgül. Sözel derslerden Türkçeyi, tarihi, sayısal derslerden Fiziği, kimyayı severim. Yine bir gruplama var. Noktalı virgül. Ülkelerden İtalya, İngiltere, başkentlerden Ankara, Tokyo hakkında bilgi verdi. Yine bir gruplama, yine buraya noktalı virgül gelmesi gerekiyordu. Dolayısıyla cevabımız A seçeneği olacaktı. Virgülü ve noktalı virgülü öğreten çok güzel bir soru. Yine buna benzer güzel bir soru. Bak şimdi. Sıralı cümleleri birbirinden ayırmak için virgül kullanılır. Doğru. Ögeleri arasında virgül bulunan sıralı cümleleri birbirinden ayırmak için ise noktalı virgül. Bak şimdi yine hangisine farklı bir noktalama işareti gelmelidir? Sevinçten, heyecandan içim içime sığmıyor. Bağırmak, kahkahalar atmak, ağlamak istiyorum. Bak şimdi iki tane cümle var. Bu cümlelerin içinde virgül olduğu için cümleleri birbirinden noktalı virgülle ayıracağız. Müşteri sinirli sinirli konuşuyor. Mağaza sahibi onu dinliyordu. İki cümle var. Cümlelerin kendine ait virgülü var mı? Yok hocam. O zaman buraya virgülü koyacağız. Öğrencilerin yüzü gülecek. Tatil yine uzatıldı. İki cümlenin arasında virgül olmalı. Niye? Çünkü cümlelerin kendine ait virgülü yok. Akşam olunca koştum, ekmek aldım, virgül. Sonra da yoğurt almaya gittim. Tamam. Akılsızlar hırsızların en zararlısıdır. Zamanınızı ve neşenizi çalarlar. Virgül. Zamanınızı, virgül, neşenizi deseydi o zaman buraya da noktalı virgül gelirdi. Dolayısıyla cevabımız A olacak. <clears throat> Çünkü burada da sıralı cümle var ama cümlelerin kendine ait virgülleri var. Tamam. Peki devam edelim. 8. soru. Yüklemden uzak düşmüş özneyi vurgulamak için virgül kullanılır. Doğrudur efendim. İkiden fazla eşdeğer ögeler arasında virgül bulunan cümlelerde ise özneden sonra noktalı virgül kullanılır. Hocam bunu özetleyeyim. Özneden sonra normalde virgül gelir. Ama özneden sonra virgülle sıralanmış başka kelimeler varsa özneyi ayırt etmek için özneden sonra noktalı virgül koy diyor. Buna göre boşluğa farklı bir noktalama işareti arayacağız. Bakalım. Ahmet, Zeynep, Haşim ve Murat'tan daha çok çalıştı. Şimdi bak, özneden sonra virgülle sıralanan kelimeler olursa özneden sonra noktalı virgülü koy ki Ahmet, Zeynep, Haşim ve Murat'tan daha çalışkandır anlamı çıksın. Ali beni bütün kalbiyle seviyor. Benim için her şeyi yapıyor. Burada bir sıkıntı yok. Dolayısıyla özneden sonra virgül koyması yeterli. Virgül okuyucunun metinde duraklaması gerektiği yeri belirtmeye yardımcı olur. Virgül özneden sonra. Tiyatro eğlencelerin en faydalısıdır. Bu alana önem vermek gerekir. Virgül. Niye? Çünkü sonrasında virgül yok. Futbol dostluk ve kardeşliktir. Bunu unutmamak gerekir. Yine virgül. Dolayısıyla cevabımız A seçeneği olmalıydı. Peki 9. soru, oy duyan gelmiş. Aşağıda verilen ifadelerden hangisinin örneği yukarıda yoktur? Ne vermiş aşağıda? Kendisiyle ilgili örnek verilecek cümlenin sonuna 2 nokta. Kendisiyle ilgili açıklama verilecek cümlenin sonuna 2 nokta. Karşılıklı konuşmalarda <clears throat> Konuşan kişiyi belirten sözlerden sonra iki nokta gelmeli. Edebi eserlerde konuşma bölümünden önceki ifadenin sonuna iki nokta, ses bilgisinde uzun ünlüyü göstermek için iki nokta kullanılır. Evet, bize iki noktayı hatırlatacak güzel bir soru. Şimdi Milli Edebiyat akımının temsilcilerinden bir kısmını sıralayalım diyerek sıralamaya başladığına göre kendisiyle ilgili örnek verilecek cümlenin sonuna iki noktayı koymuş. Kendimi takdim edeyim. Meclis katiplerindenim. Kendisiyle ilgili açıklama verilecek cümleden sonra evet iki nokta. O zaman bu da var. Bunu da eleyelim. Buğdayla arpadan başka ne biter bu topraklarda? Ziraatçı sayar. Yulaf, pancar, zerzevat, tütün. Şimdi ziraatçı sayar. İki nokta üst üste. Karşılıklı konuşma var mı burada? Hocam yukarıda var gibi ama yukarıda adamın adı verilmedi. Dolayısıyla bunu karşılıklı konuşma olarak değil, edebi eserlerde konuşma bölümünden önceki ifadenin sonuna iki nokta konur. Evet, bu olacak. Dolayısıyla şöyle eleyelim. Devam edelim. Bu kararın isnat ettiği en kuvvetli muhakeme ve mantık şuydu. Yine bir açıklama gelmiş. Eyvallah. Öğretmen derste aile, katil, usule, icat gibi kelimelerin kökenini anlattı. Ses bilgisinde uzun ünlüyü göstermek için iki nokta kullanılır. Evet, dolayısıyla cevap C. Biraz zorladığım bir soru olmuş bu. Karşılıklı konuşma. Şimdi şurada varmış gibi duruyor ama şurada adamın adı ve iki noktamız yok ki karşılıklı konuşma için iki nokta her ikisinde de kullanıldı diyelim. Dolayısıyla cevabımız bu anlamda C olması gerekiyordu. Peki 10. soru. Yukarıdaki numaralanmış cümlelerin hangisindeki boşluğa farklı bir noktalama işareti yazılmalıdır? Hadi bakalım. Matematikte bölme işareti olarak 2 nokta. Anlatım olarak tamamlanmamış cümlelerin sonuna 3 nokta. Kaba sayıldığı için veya başka bir sebepten dolayı açık yazılmak istenmeyen kelime ve bölümlerin yerine 3 nokta. Alıntılarda başta, ortada, sonda alınmayan kelime ve bölümlerin yerine 3 nokta. Ünlem ve seslenmelerde anlatımı pekiştirmek için 3 nokta. Bu daha önceki yıllarda soruldu dostlar. Dikkat. Dolayısıyla cevabımız A olmalıydı. Peki 11. soru. Buna göre aşağıdaki cümlelerin hangisinde parantez içindeki boşluğa farklı bir noktalama işareti gelmelidir? Neymiş o? Soru eki veya soru sözü içeren cümle veya sözlerin sonuna soru işareti konur. Tamam. Soru bildiren ancak soru eki veya sözü içermeyen cümlelerin sonuna soru işareti konur. Tamam. Bilinmeyen, kesin olmayan veya şüpheyle karşılaşılan yer, tarih ve benzeri durumlar için soru işareti kullanılır. Tamam. Yani soru işaretini hatırlattı. Bir bakalım. Ne zaman tükenecek bu yollar? Arabacı. Soru işareti. Çok yakından mı bu sesler, çok uzaklardan mı? Şimdi çok yakından mı bu sesler? Evet, burada bir soru var ama çok uzaklardan mı derken bak küçük harfle başlamış. Dolayısıyla buraya soru işareti gelemez. Çünkü noktası altta olan noktalama işaretlerinden sonra büyük harfle başlanır. Küçük harfle başladığına göre buraya virgül koyması lazım.
Atatürk bana sordu. Yeni yazıyı tatbik etmek için ne düşündünüz? Soru işareti. Gümrükteki memur başını kaldırdı. Adınız? Soru işareti. Ankara'dan Antalya'ya 3 arabayla 3 saatte gitmiş. Emin değiliz. Soru işareti. Dolayısıyla cevabımız B seçeneği olmalıydı. Peki devam edelim. 12. soru. Buna göre aşağıdakilerden hangisinde ünlem işareti belirtilen bu görevlerin dışında kullanılmıştır? Sevinç, kıvanç, acı, korku, şaşma gibi duyguları anlatan cümle ve ibarelerin sonuna ünlem işareti. Seslenme, hitap, uyarı sözlerinden sonra ünlem işareti. Ordular seslendik, tamam. Ey Türk gençliği seslendik, tamam. Ak Tolgalı Beylerbeyi haykırdı, ilerle, evet seslendik, tamam. Hava ne kadar da sıcak, evet burada bir duygu aktarımı söz konusu, tamam. İsteseymiş bir günde bitirirmiş ama ne yazık ki vakti yokmuş derken laf sokuyoruz. Laf sokmak için evet bu şekilde ünlem işareti kullanılır ama yukarıda verilen bilgilerde laf sokmak için de ünlem kullanılır bilgisi verilmediği için cevabımız E seçeneği olmalıydı. Peki 13. soru. Haydi devam, uyuma uyuma. Git bir yüzünü yıka gel hadi. Daldıysan git bir yüzünü yıka gel. Devam ediyoruz haydi. Buna göre aşağıdakilerden hangisinde yukarıda verilen ifadelerden birinin örneği yoktur demiş. Özel olarak vurgulanmak istenen sözler tırnak içine alınır. Cümle içerisinde eserlerin ve yazarların adları ve bölüm başlıkları tırnak içine alınır. Tırnak içinde verilen cümlenin içinde yeniden tırnağa alınması gereken bir sözü, ibareyi tek tırnak içine alırız. Peki yeni bir barış taarruzu başladı. Evet burada bir vurgu var. Söz tırnak içine alınmış. Bugün öğrenciler Kendi Gök Kubbemiz adlı şiiri incelediler. Evet burada eser adını tırnak içine aldık. Türk Dil Kurumu binasının yan cephesinde Atatürk'ün Türk dili Türk milletinin kalbidir, zihnidir sözü yazılıdır. Burada bir alıntı var. Alıntılarla ilgili bilgi verildi mi? Bakıyorum verilmedi. Bu bir dursun. Elif Şafak'ın Bit Palası'nı okudunuz. Bak bu arada özel isim tırnak içine alınırsa gelen ek için kesme işareti kullanılmaz. Eser adı evet yukarıda vermişti. Eleyelim. Edebiyat öğretmeni şiirler içinde han duvarları gibisi var mı dedi. Tırnak içinde tekrar tırnak kullanmış, onu da yukarıda verdi. Tamam bu da var. Olmayan ne? Birinin sözünü aktarmak, alıntıyı aktarmak. Yukarıda bu bilgi verilmedi. Hocam bu yanlış mı? Değil tabii ki. Bu da tırnağın kullanımlarından biridir ama yukarıda verilen özelliklerden biri değil. Elbette bu da tırnak işaretinin kullanım alanlarından biridir. Peki 14. soru. Buna göre aşağıdakilerden hangisinde kesme işaretinin kullanımı ile ilgili bir yanlışlık söz konusudur? Özel adlara getirilen çekim ekleri kesme işaretiyle ayrılır. Yer bildiren özel isimlerde kısaltmalı söyleyiş söz konusu olduğu zaman ekten önce kesme işareti kullanılır. Belirli bir kanun, tüzük, yönetmelik kastedildiğinde büyük harfle yazılan kanun, tüzük, yönetmelik sözlerinin ek alması durumunda kesme işareti kullanılır. Kısaltmalara getirilen ekleri ayırmak için kullanılır. Seslerin ölçü ve söyleyiş gereği düştüğünü göstermek için kullanılır. Peki.
1919 senesi Mayıs'ın 19. günü Samsun'a çıktım. Evet, burada özel isme çekim eki gelmiş, tamam. Boğaz'dan geçen gemiler önce limana uğrar. İstanbul Boğazı kısaltmalı söyleyişi yukarıda vermişti. Tamam. Yukarıda adı geçen yönetmelikin ikinci maddesine göre, evet kanun tüzük yönetmelik demişti. Tamam. Cengiz Sokağı'nın en sonundaki evde dünyaya gelmişim. Bu bir dursun. Şems'in gözlerine bir şüphe çöreklendi. Dostum nen var. Neyin var dememiş de nen var. Ölçü gereği yapılan düşürmeler tamam. Cevabımız bu. Şimdi kıymetli dostlarım, bir kısaltmanın sonunda eğer nokta varsa gelen ek için kesme işareti kullanılmaz. Kısaltmalardan sonra kesmenin kullanılabilmesi için kısaltmanın sonunda nokta olmaması lazım. Tamam. Peki 15. soru. Buna göre aşağıdakilerden hangisinde kesme işaretinin kullanımı ile ilgili bir yanlışlık söz konusudur? Sonunda 3. tekil kişi iyelik eki olan özel ada bu ek dışında başka bir ile iyelik eki getirildiğinde kesme işareti kullanılmaz. Kurum, kuruluş, birleşim, oturum, iş yeri adlarına gelen ekler kesmeyle ayrılmaz. Özel adlara getirilen yapım ekleri, çoğul eki ve bunlardan sonra gelen diğer ekler kesmeyle ayrılmaz. Özel adlar yerine kullanılan o zamiri cümle içinde büyük harfle yazılmaz ve kendisinden sonra gelen ekler kesmeyle ayrılmaz. Şimdi Boğaz Köprümüzün derken bak bu birinci maddeyle alakalı. Boğaz Köprüsü yerine Boğaz Köprümüz demişiz. Başka bir iyelik ek getirmişiz. Bu tip durumlarda kesme kullanılmıyor. Tamam. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin 112. birleşiminin ikinci oturumunda değil mi? Burada kesme işareti olmaması gerekiyordu yukarıdaki bilgiye göre. Nice Yakup Kadriler Türkçenin önemini vurgulamak için çalışmalar yapmış. Evet, kullanılmaması doğru. Onun ne kinci biri olduğunu ben de biliyorum derken kullanılmaması doğru. Tahsil hayatımın önemli bir bölümü Antalya Lisesi'nde geçti benim. Kullanılmaması doğru çünkü kurum ve kuruluş adı. Kurum, kuruluş, birleşim oturumunda derken şuranın ayrılmaması gerekiyordu. Dolayısıyla cevabımız B seçeneği olmalıydı. Şimdi gelelim ÖSYM gibi sorulara. Umarım buraya kadarki çözdüğümüz sorular konuyu size güzelce bir özetlemiştir. Haydi bakalım. Şoförlere yakışan şudur. Nedir? İki nokta üst üste. Hemen şunları bir eleyelim. Özel isteklerini virgül, alışkanlıklarını başkalarının hayat pahasına sergilemek değil, noktalı virgül, trafik kurallarına uymaktır, nokta. Evet, nerede var bu dostlarım? Evet, A seçeneği. Dolayısıyla cevabımız A olacak. Hocam <clears throat> buraya niye noktalı virgül koydun? Çünkü sıralı cümle. Kendine ait virgülü varsa cümlelerin bu sefer sıralı cümleleri noktalı virgülle ayırmak gerekiyor. Peki 17. soru, bu parçada numaralanmış yerlerin hangisine noktalı virgül getirilmelidir? Bir bakalım.
Türkler tarihte çeşitli alfabeler kullanmışlar. Nokta. Bunların içinde kendi yarattıkları Köktürk alfabesi olduğu gibi virgül yabancı dillerden aldıkları alfabeler de vardı. Nokta. Ama bunların tümünde Türkler virgül seslere büyük önem vermişler. Noktalı virgül aldıkları yabancı. Niye? Bak, önem vermişler, davranmışlar. Bu bir sıralı cümle. Sıralı cümlenin arasına noktalı virgülü koyduk. Niye? Çünkü şuradaki virgülden dolayı. Eğer burada virgül olmasaydı buraya da virgül gelirdi. Dolayısıyla virgül virgül ne arıyorduk? Noktalı virgül cevabımız E seçeneği olmalıydı. Peki 18. soru. Bu parçada numaralanmış noktalama işaretlerinden hangisinin kullanımında yanlışlık yapılmıştır? Şimdi aslında Akif de biliyordu Batı'nın ahlakının tekniğini doğurduğunu. Bir dakika şurayı bir sileyim, ben cümleyi anlamadım. Baştan okuyayım. Aslında Akif de biliyordu Batı'nın ahlakının tekniğini doğurduğunu. Tamam, şimdi anladım. Şimdi aslında Akif de biliyordu virgül. Batı'nın derken eki ayırmış. Niye? Düşünce, fikir anlamında kullanılırsa doğu batı büyük yazılır. Gelenekler kesme işaretiyle ayrılır. Bu doğru, bu doğru. Ahlakının tekniğini doğurduğunu 3 nokta koymuş. Oysa şöyle olacak değil mi bu cümle? Batı'nın ahlakının tekniğini doğurduğunu aslında Akif de biliyordu. Cümle tamamlanmış cümle, yüklemi burada. Tamamlandığına göre şuraya nokta gelmeliydi. 3 nokta koymuş, yanlış. Fakat gündelik hayatta bile o teknik parçaların tümüne ihtiyaç var. Nokta. Örneğin denizaltılar, uçaklar, dünya savaşında derken özel isme gelen çekim ekini ayırmış. Doğru. Dolayısıyla cevabımız C seçeneği olacaktı. 19. soru. Aşağıdakilerden hangisinde noktalı virgül bu cümledeki işleviyle kullanılmıştır? Bir bakalım. Arap Yarımadası'nın kuzeydoğusunda Suudi Arabistan ile Irak arasında sıkışmış, haritaya dikkatli bakmazsanız gözünüzden kaçacak bu küçük ülkede yaşam tahminlerinizden çok daha farklı akıyor. Akan ne? Yaşam. Özneyi vurgulamak için. Niye? Çünkü şurada virgüller var. Anlam karışıklığını önlemek için. Böyle bir şey arayacağız dostlarım. Koyu yeşil yaprakları, kıpkırmızı meyveleri, heybetli gövdesi, dayanıklılığı ve sabrıyla insanı tarih boyunca kendine hayran bırakan porsuk ağacı efsanelere girdi. Giren ne? Porsuk ağacı özne. Şuradaki virgüllerden dolayı karışıklık olmasın diye buraya noktalı virgülü koydu. Aynı kullanım, dolayısıyla cevap bu. Peki diğerlerine bakalım. Gecenin ilk saatinde dürbünle yıldızlara bakarken karşıma Jüpiter çıktı. Gördüm. Bu bir sıralı cümle. Sıralı cümleleri ayırmak için. Her dağcı aynı duyarlılıkta değil. Vıdı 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 bırakılan malzemeler ve çöplerle dolu. Değil, dolu. İki cümleyi ayırdı. Sıralı cümle. Geri kalan iki cümlede dostlarım yine sıralı cümleleri birbirinden ayırdığı için sanıyorum. Dur ya bakalım. İçimizde kalmasın. Toprağın serinliğini görünmez denen yumuşacık burgusuyla delip al, yeşil, pembe, sarı, rengarenk filiz. Burada eş görevli kelimeleri sıralarken gruplama var değil mi? Renkler ve rengarenk diyerek bir gruplama yaptı. Gruplamanın ortasına koydu. Yukarıdaki işlevde değil.
Teknolojinin gelişmesiyle birlikte çadır kamp alanları da modernleşmiş. TV, buzdolabı gibi imkanlar artık çadırların içine yerlerini almış. Evet, cümleleri birbirinden ayırmış. Dolayısıyla noktalı virgül gelmiş. Peki geliyorum 20. soruya. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde 3 noktanın kullanımı yanlıştır? Sınav için şu 3 şey gerekli olacak. Neymiş o 3 şey? Kalem, kimlik, kalemtıraş. 3 şey dediğine göre şuraya 3 nokta mı yoksa nokta mı? Eğer 2 noktadan sonra verilecek şeylerin sayısı belliyse 3 nokta değil nokta gelir dostlarım. Dolayısıyla cevabımız bu. <clears throat> Divan Edebiyatı şairlerinden aklıma gelenler Fuzuli, Nedim, Baki, Nefi. Bir sayı vermedi. Dolayısıyla 3 nokta olması doğru. Okuduğum klasikler arasında unutamadığım Suç ve Ceza, Ana, Sazlar ve Çamur. Demek ki devamı var. 3 nokta. İnsanoğlu için en büyük felaketler sel, deprem. Demek ki devamı var. 3 nokta. Karakterlerin duygusal bunalımlarının en çok göze çarptığı eserler Kürk Mantolu Madonna, Kamelyalı Kadın. Demek ki sonrası var. 3 nokta gelmeliydi. Evet dostlarım, kısık sesime rağmen videoyu buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Aynı zamanda destekleriniz için. Umarım 20'de 20 yapmışsınızdır. En güzel üniversiteler, en güzel meslekler sizlerin olsun. Gözlerinizden öpüyorum. Hoşça kalın.